Deliymiş gibi yaptım, beleş verdiler. Bundan yaklaşık yıl önceydi.
Yedi sekiz.
O zaman milletvekili olan ve gerçekten Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndekilerin bazı şeyleri görmesini ve düzeltmesini sağlayan sevgili Şafak Pavey ile bir söyleşi yapma fırsatım olmuştu. Söyleşi esnasında biraz gülelim diyerek bildiğim kadarıyla siz de benim gibi neşeli ve espriyi seven birisiniz. Bir o kadar da aktifsiniz. Bu yoğun temponuzda engellenen bir insan olarak başınızdan geçen komik bir olayı bizimle paylaşır mısınız diye sordum. Şafak ablanın cevabı, Avrupa'da yaşarken arabamdaki engelli kartım nedeniyle kolay park edebiliyor olmam engelli olmayan bir Türk arkadaşımın çok ilgisini çekti. Bana engelli araç kartını kaça aldığımı sordu. Ben de beş kuruş ödemiyorsun, bir kol, bir bacak yetiyor diye cevap verdim. Aradan bir süre geçti. Yanıma gelip arabasına aldığı engelli kartını gösterdi. Ben dedi, kol, bacak da ödemedim. Biraz deliymiş gibi yaptım. Beleş verdiler. Onurcuğum, sanırım güldüremedim seni. Ama bunu kara mizah olarak kabul et. Çünkü biraz sarsılmaya ihtiyacımız var. Engelli algımız konusunda olmuştu. Bu arada bu güzel söyleşinin tamamını onur ustaoğlu nokta com nokta tr adresinden okuyabilirsiniz. Yaşadığım bir olay bana bu satırları anımsattı. Onur yine ne yakaladın diye meraklandınız değil mi? Hemen anlatayım. Ben bir hafta kadar önce Aydın'ın Didim ilçesinde tatildeydim. Nasıl tatil yaptın, her hafta yazıyorsun diyeceklere yazmanın ve üretmenin her yerde, her şartta yapılabileceğini bir kez daha söylemek isterim. Yani tatildeyim diye yazmamak, üretmemek olmaz. Çünkü ben yazmayı ve, ve bir şeyler üretmeyi çok seviyorum. Bu yüzden şarkıda dediği gibi tatil de yaparım, yazımı da yazarım. Benim için problem değil. Neyse, biz konumuza geri dönelim. Didim'de, kumsalda oturuyoruz. Tabii ben haklarımı biliyorum. Engellenen bireylere iki şezlong ve bir şemsiye ücretsiz belediyeye bağlı tüm plajlarda. Bu durum böyle. İhtiyacı olan arkadaşlar Yapmayan görevliler varsa söyleyebilirler. Bir gün kumsalda oturuyoruz. Hemen arkamıza iki kişi geldi. Şezlonglara oturdular. İşte kumsalda çalışan görevli arkadaşlar ücret almaya geldiler. Adam, ben engelliyim dedi. Ben de böyle deyince kafamı çevirip bir baktım. Görünürde hiçbir engeli yok arkadaşın. Sonra görevlilere yanındaki hanımı göstererek bu da benim refakatçim dedi. Kumsaldaki görevliler de bir şey diyemediler. Adam o kadar kesin konuşuyor ki inanmıyorsanız evden raporu getireyim falan dedi. Tabii ben de kulak misafiri oluyorum ve olanı biteni izliyorum. En sonunda görevliler tartışma çıkmasın diye izin verdiler. Ancak adamın engelinin ne olduğunu hiç kimse anlamadı. Şimdi belki kulakları duymuyordur, görünmez bir engele sahiptir diye düşünenler olabilir. Olabilir tabii. Ancak hiçbir engel sahibi birey orada yok raporum var, yok gelip gidip alayım diye görevlileri azarlar gibi konuşmaz. Ben eminim orada görevliler adama nereniz engelli diye sorsalardı yıllar önce Şafak Pavey'in anlattığı olaydaki gibi kafasını gösterecek. İki şezlong bir şemsiye için bunu yapmaya değer mi? Bakın, belki anlattığım olaylar ufak tefek şeyler gibi görünebilir. Ama her alanda bu tür insanlar var ve gerek duygu sömürüsüyle gerek çirkeflikle kendilerini zeki sanan bu insanlar gerçekten ihtiyacı olan insanların hakkını yiyor. Sonra da gerçekten ihtiyacı olan kişiler çok zorlanıyor. Şafak Pavey'in yıllar önce dediği bu konulara bakış açımızı değiştirmemiz gerek. Ben inanıyorum. Bakış açımızı değiştirirsek haklarımızı bilir, sırf beleş diye başkalarının haklarını suistimal etmeyi bırakırsak ve herkese saygılı davranırsak birçok engel kendiliğinden ortadan kalkar.
Biz de daha mutlu insanların olduğu, daha özgür bir dünyada yaşarız.
Yazan Onur Ustaoğlu, Seslendiren Özge Nur Dilber. Bolçi'nin katkılarıyla Bolu Olay Gündem Gazetesi, Konuşan Yazılar.